Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız. Haftanın son iş günündeyiz. Gündem yine çok yoğun. Hemen başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Cuma mesaisinde İstanbul'da beş Ressam Bir Şehir programına katıldı ve mesajlarını İstanbul üzerinden verdi.
Bu can bu tende olduğu müddetçe İstanbul'a olan sevdamız bitmeyecek.
Sahte diploma davasında İmamoğlu hakim karşısındayken mesajlarını İstanbul üzerinden verdi. Sözleri de çok dikkat çekti. Mücadeleyi, sabrı, dirayeti bu şehirde öğrendik dedi.
Ne pahasına olursa olsun hakkın hatırını gözetmeyi burada öğrendik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan beş ressam bir şehir programında konuştu.
Gazze'den Suriye'ye, Somali'den Sudan'a, Kafkasya'dan Balkanlara nerede varsak orada İstanbullu olmanın hakkını vermeye çalışıyoruz.
Mecliste de terörsüz Türkiye mesaisi devam etti. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu dokuzuncu toplantıda iş dünyasını dinledi.
M H P lideri Devlet Bahçeli de gündemin sıcak başlıklarını değerlendirdi. Tutuklu belediye başkanları için iddianameler bir an önce hazırlanmalı dedi. Ahmet Türk ve Ahmet Özer çağrısı da dikkat çekti.
Tutuklu belediye başkanlarını hatırlattı. İddianamelerin Ekim ayı içinde hazırlanması gerektiğini belirtti. M H P lideri Bahçeli'den Ahmet Türk ve Ahmet Özer çağrısı da geldi. Gündemi değerlendiren M H P lideri tutuklu belediye başkanları için haklılarsa beraatleri sağlanmalı, suçlularsa gerekli cezayı almalılar dedi. Yargıya güvenilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Cumhuriyet Halk Partisi ağaca su vermişse kaygı ve korku duymasına gerek yoktur. Ancak dikene su vermişse bunun bedelini sonuna kadar ödemelidir.
Bahçeli terörsüz Türkiye sürecine de değindi. Türkiye barış sürecine girdiyse Ahmet Türk görevine iade, Ahmet Özer ise tahliye edilmeli dedi.
Bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminden tamamen çıkarılsın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden adaylığına da bir kez daha desteğini dile getirdi. Görevine devamından yanayım, iki bin yirmi sekizde devam etmeli ifadesini kullandı.
Ev, araba almak isteyen ama faiz oranlarından çekinenlere iyi haber Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'dan geldi. Emlak katılım tasarruf ve finansman sistemi ile birlikte yeni dönem başlıyor.
Bu sistemde kesinlikle faiz yoktur. Doğrudan doğruya devlet güvencesi vardır.
Evler çok pahalı. Normal çalışmayla şu anda ev almamız çok mümkün değil.
Milyonları ilgilendiren haberi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum verdi. Faizsiz ev, iş yeri ya da araba almak devlet güvencesiyle mümkün hale geldi.
Durum olmayan insanlara güzel bir uygulama. Güzel bir uygulama, devamı gelir inşallah.
Emlak katılım tasarruf ve finansman sistemiyle birlikte kredi kullanmadan, faiz ya da vade farkı ödemeden ev ya da araba sahibi olunabilecek.
Güzel bir proje yapmışlar.
Katılımcılar devlet güvencesinde bir araya gelecek, kendi bütçelerine uygun taksit miktarını belirleyecek. Ardından ister çekilişle ister kendi belirledikleri teslimat tarihinde istedikleri eve, arabaya ya da iş yerine sahip olacak.
Faizsiz ev almak yani hayal gibi geliyor bana.
Yeni sistem sayesinde faizsiz bir şekilde kira öder gibi ev sahibi olunabilecek. Üstelik yalnızca evde değil, isteyen araba ya da iş yeri de satın alabilecek.
Yeni sistemin hayata geçmesiyle şimdi gözler ev ve araba fiyatlarının hangi yönde seyredeceğine çevrildi.
Avcılar'da madde bağımlısı kadın gece ortalığı birbirine kattı. Kardeşiyle yaşadığı dairede evdekilere bıçakla tehdit yağdırdı. Kendini eve kilitledi ve o bıçağı gelen polislere de savurunca bacağından vuruldu. Tüm bunları ise ünlü bir şarkıcıya hayranlığından yaptığını söyledi.
Bıçakla saldırdı polise. Polis de onu vurdu.
Kardeşim derdimiz silah sıkmak değil.
Boncuk sıktılar ya.
Eve kendini kilitledi, polise direndi.
Bırak elinden bıçağı diyordu. O da bırakmam diyordu. Çıkın gidin diyordu.
Onu da ben bilirim.
Bir yandan da ünlü şarkıcıya hayranlığını dile getirdi.
Melike. Çok seviyorum onu. <laughs> Vallahi çok seviyorum.
Bu ne cilve ne bu iştah. Ben uyuşturucuyum.
Avcılar'da dün gece saatleriydi.
Kardeşiyle aynı evde yaşayan uyuşturucu bağımlısı kadın iddiaya göre evde bulunanları tehdit edip bıçakla saldırdı. Daha sonra da o bıçakla kendini göğsünden yaraladı.
Alkol almıştım. Uyuşturuyor beni.
Çevredekiler yüz on iki acil servisi aradı ancak genç kadın kendini eve kilitleyince polise de haber verildi.
Polisi mi çağırdın lan? Benim adam mısın? Lan ederim. Lan Mehmet abi sen bana bunu yaptın ya.
Polisler kadından elindeki bıçağı bırakıp kapıyı açmasını istedi. Ardından da uzun süren ikna çabaları başladı.
Gel bırak gel bir konuşalım.
Polis abi çok dövdüler beni ya. Ben yine dayak yerim, sıkıntı değil. <laughs>
Gözü dönmüş kadını ne yapsa evden çıkaramayan polis bu sefer de
biber gazı sıktı.
Polis abi karşılık vermedim, biber gazı sıktılar ama.
Kapının camını kıran polisin eliyle kilidi içeriden açmasını önlemek isteyen kadın bu kez polise de bıçakla saldırdı.
Hadi vur göreyim. Hayır, asla çekmedim. Çekmem de.
Polis kadını bacağından vurarak yakaladı. Neden dışarı çıkmadınız?
Sıkıntı geldi, daraldım, bunaldım. Melike'ye kavuşamadığım için.
Melike kim?
Melike Şahin.
Gördüm seni, canım beni çekti, yok öyle.
Polisler gerekeni yapmışlar, almış götürmüşler.
Beni örnek değil, ibret alın. Hadi görüşürüz.
İstanbul Beyoğlu'nda bir adam yolda yürüyen yayanın cep telefonunu kapıp kaçtı. Mağdurla arkadaşı da onu yakalamaya çalıştı. Şüpheli tam paçayı kurtardığını düşündüğü anda polise yakalandı.
Telefonu tereyağından kıl çeker gibi kapıp kaçtı. Mağduru atlattı ama polise yakalandı.
Beyoğlu Tarlabaşı'nda gece saatleriydi. Bir kişi kaldırımda yürüyordu. Tam o esnada bir kişi yanına yaklaştı ve elindeki cep telefonunu aldığı gibi koşmaya başladı.
Kapkaççı önde, mağdurla arkadaşı hemen arkalarındaydı. O kadar hızlıydı ki kaçıp uzaklaştı. Kapkaç mağduru pes etse de
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Güven Timleri Şube Müdürlüğü'ne bağlı polisler Tarlabaşı'nda yedi yirmi dört görevdeydi. Yine bir hareketlilik olduğunu görünce o kapkaççının peşinden koştular ve kısa sürede gözaltına aldılar.
birçok suçtan kaydı olan kapkaççı tutuklandı. Cep telefonuysa sahibine teslim edildi.
Efendim, gıdada kara liste her geçen gün büyüyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yeni güncelleme geldi. Gıda sahtekarları bir bir ifşa edilirken sucuğun içinden çıkanlar ağızların yine tadını kaçırdı.
Sucuğun anlaşılma ihtimali de çok zor. Yani anlaşılmaz.
Diyecek hiçbir şey yok ama sık karşılaştığımız bir şey.
Dana sucukta baş eti, sosiste kanatlı eti çıktı. Gıda sahtekarları yine durdurak bilmezken Ankara Akyurt'ta ise skandal görüntüler kaydedildi. Binlerce kilo bozuk et ele geçirildi. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yayımladığı liste bir kere daha şok etkisi yarattı. İzmir ve Çorum'da faaliyet gösteren firmalarda kahvaltılardan ve mangallardan eksik etmediğimiz sucuğun içinden yine yeniden dil ve baş eti çıktı.
Diletinin çok ucuz olduğu söylenmiyor. Çok ucuz bir malzeme değil. Yani biraz daha katıdır herhalde.
Niçin koyuluyor o zaman?
Sucuğu katılaştırmak herhalde öyle bir şey olur.
Marketlerden bedava et verseler almam. Bedava al götür şu kıymayı deseler almam. Tırnak satmadıklarına şükür et. Belki de tavuk tırnakları da satıyorlar.
Tulum peynirinin içinden de süt yerine nişasta çıktı. Bir başka gıda sahtekarlarının da üç ay önce sattıkları ballarda taklit ve tağşiş tespit edilmişti.
O firma tekrar listede baş gösterdi.
Ayıp yapmasınlar bunu, çoluk çocuk yiyor. Benim torunum küçücük yedi yaşında sucuk diye delirir. E o bunu yiyecek kötü şey mi yesin yani?
İnsanların güvendiği yerlerden etlerini almaları gerekiyor bence.
Maalesef bizim bunu bilmemiz biraz zor yani. Biz güvendiğimiz yerlerden almaya çalışıyoruz.
Akyurt'ta ise binlerce kilo ele geçirilen et ve tavuklar imha edildi. İki kişi gözaltına alınırken işletmenin faaliyetleri de durduruldu.
İstanbul Ümraniye'de yaşanan kaza sonrası panikleyen sürücü fren yerine gaza basınca bir kafeye daldı. Cam çerçeve aşağı indi. O dehşet anları güvenlik kamerasına da yansıdı.
Arka masadaydık. Bir anda bir cam sesi geldi.
Kontrolden çıkan araç kafeye daldı. Müşteriler de çalışanlar da büyük panik yaşadı. Camın çerçevenin aşağı indiği kaza Ümraniye'de yaşandı.
Bu yönden gelen kırmızı araca bu taraftan gelen başka bir araç çarptı. Araç sürücüsü panikleyip fren yerine gaza basınca kafeye daldı.
İki çalışan panikle kaçacak yer aradı.
Bağırma sesleri, ağlama sesleri. Herkes ne yapacağını şaşırdı. Herhangi bir can kaybının yaşanmaması bir mucizeydi bizim için.
İbrahim Ceylan o kazadan dakikalar önce işte bu masada oturuyordu. Yemeğinin gelip üst kata çıkması onun için büyük bir şans oldu.
Yemeğim geldiği için yukarıya çıkmıştım kazadan beş dakika öncesinde. Dakikalarla kurtarmış olduk diyelim.
Kafede yaklaşık yüz bin liralık hasar oluşsa da kimsenin canına zarar gelmemesi yüreklere su serpti.
Camımız çerçevemiz indi ama çözülecek diye ümit ediyoruz yani. Cana geleceğine mala gelsin diyelim. Kimsenin burnu kanamadı sonuç olarak.
Çiçeği burnunda evli çiftin arasına bürokratik engeller girdi. Pasaportunu yenilemek için ülkesine giden Türkmenistan uyruklu damat bir daha Türkiye'ye dönemedi. Gözlerindeki yaş tükenen gelinse yaşadıklarını Show Haber'e anlattı.
Evet. Her gün dua ediyorum. Beraber olabilmek için her gün dua ediyorum. Her gece ağlıyorum ve gerçekten çok yoruldum.
Aylardır birbirlerine hasretler. Türkmenistan'a giden kocası geri dönemedi.
Eşime tekrar kavuşmak istiyorum. Eski güzel, mutlu günlerimize geri dönmek istiyorum.
Gizem Allayar Altiyev çiftini bürokratik engeller ayırdı.
Zor bir süreç geçirmiştik evlenmeden önce de. Ailelerimiz büyük bir savaş verdik. on sekiz Haziran iki bin yirmi dört tarihinde evlendik.
Tüm zorluklara göğüs gerdiler, sonunda evlendiler. Tam kavuştuk derken tekrar ayrı düştüler.
Gerçekten bu zorlukları atlattığımı düşündüm. Çok huzur bulduğumu düşündüm. Ama bu huzur çok kısa sürdü. Üç buçuk ay sonra eşim Türkmenistan'a gitmek durumunda kaldı, pasaportunu yeniletmek için.
Nedendir bilinmez, Türkmenistan eşinin ülkeden ayrılmasına bir türlü izin vermiyor. Eşi Gizem Hanım ise burada bütün yolları denedi ama bir türlü çare bulamadı. Çiçeği burnunda çift bir türlü evliliklerini doyasıya yaşayamadı.
Arkadaşlarımı görüyorum, eşleriyle beraber dolaşıyorlar, fotoğraflarını görüyorum, özel anlarını beraber paylaşıyorlar. Ben de bunu çok isterdim.
Çalmadıkları kapı kalmadı. Talihsiz adamın ülkeden çıkışına izin verilmedi.
Çok zor bir durum, çok çaresiz kaldım. Saatlerce konuşsam da yetmiyor. Biz evli bir çiftiz. O benim ailemdi, benim burada ondan başka kimsem yok.
Çiçeği burnunda çift bu hasretin bir an evvel bitmesini istiyor.
Yetkililerden yardım bekliyorum. Lütfen benim sesimi duysunlar. Eşime tekrar kavuşmak istiyorum. Tekrar el ele dolaşmak istiyorum.
TÜYAP Fuar Merkezi'nde bu kez en yeni ev ve mutfak gereçleri görücüye çıktı. Muhabirimiz Murat da hem fuardaki ilginç ürünleri inceledi hem de soğan turşusunun püf noktalarını öğrendi.
TÜYAP Fuar Merkezi'nde ev ve mutfak malzemeleri gereçleri fuarı ziyaretçilerine kapılarını açtı. Fakat tüm fuarı size gezdiremeyeceğim ama en özel ürünleri size göstereceğim. Ha bir de bonusumuz var. Nasıl mı? E kış yaklaşıyor. E turşu kurmak lazım. E nasıl kuracağız?
Nohut, limon tuzu ve sarımsak gibi unsurlar turşunun daha çıtır çıtır olmasını sağlar.
Turşu yapacaksın ama ben ilk defa görüyorum. Soğan tu- soğanın turşusu mu olur?
Evet. <laughs> Bu turşunun şöyle bir özelliği var. Bu turşu da birkaç saat içerisinde hazır olabiliyor. Doğrama işlemi aslında turşu, yani soğan turşusu yapımının en önemli kısımlarından bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü bunu olabildiğince ince kesmemiz lazım.
Artist artist doğrama yöntemleri işte.
Kavanoza soğanları koymadan önce e, tuz, sarımsak, şeker ve sirkeyi ekleyip bir karıştıracağız. Karışımı hallettik. Bu aşamadan sonra soğanlarımızı ekleyeceğiz. Soğanlarımızı doldurduk. Bu aşamadan sonra biraz bastırıp üstüne geçinceye kadar sıcak su ekleyeceğiz.
Evet.
Ağzını sıkıca kapatıyoruz. iki üç saat bekleyebilir.
Şefim sen bunun içine e, sirke kattın.
Evet.
Demek ki Adile teyze haklıymış.
Limon ne olur?
Bu fuarın en güçlü makinesi diyorsun. Doğru mu?
Doğrudur.
Ne yapıyor abi?
Cevizi kabuğuyla beraber un haline getirir. Akabinde bildiğiniz soda şişesini bile un haline çevirebilecek.
Baştan abi bak soda şişesini getiririm. Bak makine parçalanırsa ben parasını ödemem söyleyeyim. Abi soda şişesi burada. Emin misin abi?
Eminim.
Çalıştır.
Doğaya dönüş başladı. Artık her alanda doğal malzemeler kullanılıyor. Neden? Çünkü daha sağlıklı. Nedir onlar? Ateş, su, tahta. Tahta mı?
Tahta tabii, zoruna mı gitti?
Çünkü bizim işimiz tahta, işimiz bambu.
Var.
Bambu ekolojik, sağlıklı, antibakteriyel.
Tahta demek, odun demek kolay.
Bu
Tahta kuruları gelirse görürsün.
bambu ağacı dünyada tahta kurusunu yemediği tek bitki.
Evet, zenginlik nasıl bir şey? Zenginlik böyle bir şey işte. Zengin olunca sizin evinizde de bunlardan oluyor. Böyle artık lavaboyu açmıyorsunuz. Tuşa basıyorsunuz efendim. Böyle tuşa basıyorsunuz. Böyle. Böyle tuşa basıyorsunuz. Bardağınız yıkanıyor. Böyle de müzik çalıyor. Cep telefonu müziği çalıyor. <laughs> Video kaydı da yapıyor mu?
Bir tek onu yapmıyor sanırım.
Kamp ve karavan tutkunları İstanbul Pendik'teki fuarda buluştu. Birbirinden ilginç karavanların yanı sıra özellikle daire fiyatında olanlar dikkat çekti.
Emeklisin değil mi?
Emekliyim, evet.
Karavanı da öneriyorsun.
Kesinlikle.
Ben de emekli olunca alayım o zaman.
Kesinlikle ama hayır, bekleme.
Bu görmüş olduğunuz tekneye yarım kamaralı tekne diyorlar. Aslında bir nevi fakir yatı da diyebiliriz. Zira içinde yatma alanı da var. Fiyatı ise bir milyon. Karavanda yaşanır mı ya?
Evet, biz karavanda yaşıyoruz.
Siz şimdi dört senedir kira vermiyorsunuz değil mi abi?
on yıldır kira vermiyor.
Ha on yıldır kira... Özgür ruha sahip olanların, yerleşik hayattan sıkılanların mekanı Pendik Marina. Çünkü burada muazzam büyüklükte bir karavan fuarı var. Çünkü karavan demek
Karavan özgürlüktür.
slogan gibi oldu.
Gerçekten güzel oldu.
Arkamdaki en ucuz karavanmış.
Evet, fuarın en ucuz karavanın yanındayız şu an. yüz kırk altı bin artı K D V'ye iki kişinin yaşayabileceği minimalist bir yaşam sunuyoruz. Onun dışında ekletmek istediği ne varsa da ekleyebiliyoruz tabii ki.
Ben o zaman niye bunlara fazla para vereyim? Ben bunu alırım. Derim ki abi sen bunu ekle, ekle, ekle. Daha uyguna gelir. Bence en güzel karavan seninki. Bak şu ileride on milyona karavan var. Verseler seninkine değişmem. Kaça bırakıyorsun?
Abi bedelini biçemiyoruz ama.
Kaça bırakıyorsun?
Abi sen ne yapıyorsun burada?
Abi çay demlemeye yer yapmamışsın.
Abi gel buyur. Çayını koy abi buraya. Burada demle abi.
Abi az önce içine girdim baktım yok. Böyle iki artı bir nereye koydun iki artı biri?
Burada açılmış hali. iki artı bir.
Ha sen bu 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 mu?
Evet, bu ürün, bu ürün.
Abi sen desene, sen bildiğin katlanır karavan icat etmişsin.
Evet.
Ha bunun terası da var. Üst kata çıkabilirsiniz. Şurada merdivenler var. Ya da karnınız çok acıktı. Gelin böyle mutfağa geçelim. Mutfakta istediklerinizi hazırlayabiliyorsunuz. Peki bütün bunlar nereye sığıyor? Ha şu küçücük odaya.
Ben sana demedim mi iki artı bir tasarım diye?
Abi demek ki her gördüğüne inanmayacaksın. on milyona karavan olur mu? Olur. Al işte bakın bu karavan on milyon. Sat daireni hemen verelim karavanı. Yanında bir de dükkan verelim. Bakın bu da ofis karavan. Bunun fiyatı iki buçuk milyon. Bunu alıyorsunuz.
Burada müşterileri bekliyorsunuz artık dükkana. Oh mis. Ya karavanın ofisi mi olur?
Evet, artık mobil ofis onaylı karavanlar da üretiyoruz.
Neyle götüreceğiz bunu?
Yani motorla bile çekebilirsin.
O kadar hafif diyorsun.
Denemek ister misin?
Ya kaldırabiliyor muyuz bunu?
Evet.
Dur ben bir, ben bir deneyeyim.
Yapma ama.
Yok abi kalkmıyor.
Tamam tamam, zorlama kendini.
Karavan sevenler Pendik'teydi. Kahve severler de İstanbul Kadıköy'deki festivalde buluştu. on dört Eylül'e kadar devam edecek etkinlikte keyif, lezzet, muhabbet kol kolaydı.
Bir fincan kahve alsam.
Ne yapmaya geldiniz bugün? Geziyoruz, kahvelerimizi içiyoruz. Şu ana kadar kaç kahve içtiniz? dört ya da beş.
Americano içmeyi düşünüyoruz.
Workshop da var mı?
Evet, katılacağız inşallah.
Her sene geleneksel geliyoruz. Ne içiyorsunuz bugün? Tafinat latte içiyorum. Kahve tutkunlarını bir araya getiren festival kapılarını açtı. Bizler de şu anda bu kahve festivalindeyiz. Burada birbirinden renkli sunumlarla çeşit çeşit kahveler ziyaretçileriyle buluşuyor.
Makul rakamlarda girişleri olan harika bir festival. Yüzün üstünde farklı ülkeden gelen çekirdekten kahveler işleniyor. Tadımlar ücretsiz. Kahveye doymama şansınız yok.
Boynunuzdaki fincan dikkatimi çekti. Bir gösterebilir misiniz? Tadım için geldim. Bununla tadıyorum kahvemi. Ne var içinde?
Espresso, pekan cevizi ve tuzlu karamel var.
Şimdi hazırlanmış olan bu kokteyli ben de deneyeceğim. Şahane.
Ve bu akşam hasret bitiyor efendim. Show T V'nin fenomen dizisi geri dönüyor. Kızılcık Şerbeti yine reyting rekorları kırmaya geliyor.
Allah kalplerde olanı bilendir.
Heyecan dorukta, hasret bitiyor. Ekranların fenomen dizisi geri dönüyor.
Nursema enerjini emdi tabii. Biraz da sanki Brad Pitt.
Sen kimsin? Büyüğün.
Nefesler tutulacak, reyting rekorları kıran Kızılcık Şerbeti yine gündemi sarsacak.
Yeni bölümü ve yeni senaryoyu, yeni bölümleri okudukça hala söylenecek birçok söz olduğunu şimdiden söyleyebilirim seyirciye.
O deli bu eve asla giremez. Bence de olmaz Nursema, mümkün değil.
Güçlü oyuncu kadrosu, hikayesi, sürükleyici temposuyla Türkiye'nin en çok konuşulan dizisi yeni sezonda da Show T V'de olacak. Milyonlar ekrana kilitlenecek.
Kötü günler geride kaldı artık.
Kim dedi onu? Artık kan kusmadan Kızılcık Şerbeti içelim lütfen.
Sürpriz gelişmeler, çarpıcı sahneler ve çok daha fazlası yepyeni bölümüyle bu akşam Kızılcık Şerbeti'nde.
Bayağı kaos dolu bir sezon bekliyor bence. Yani biz okurken <gasps> falan olduk. Eminim seyirci de izlerken şok olacak.
Ya sen mutlu ol diye ben elimden gelen her şeyi yaptım.
Senin hayatında biri mi var?
Sürekli buramda hiç tutmayan bir ses var.
Efendim Show Ana Haberi noktalıyoruz. Saniyeler içinde Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle ekranlarınızda olacak. İyi seyirler, iyi akşamlar.